17 Nisan 2021. Bu gördüğünüz şekilde Akkeçili Köyü, Senirkent Akkeçili Köyü'nde ceviz aşısı. Daha önceden bu ceviz aşılarımızı kesmiş olmamızın sebebi acı suyunun gitmesi. 15-20 gün önce kesildikten sonra daha önceleri 15-20 gün veya 20 gün evveli aldığımız gözleri buzdolabına koyup orada sakladık. Sakladıktan sonra ceviz aşısımızı bu kestiğimiz yerlerden tekrar şöyle keseceğiz. Kestikten sonra aşı malzemelerimiz bıçak, bıçak, aşı macunumuz. Cevizimizi kestikten sonra burayı pehtehleyeceğiz. Kesim işlerini yapıyoruz. Bunun kesmemizin sebebi de bışkı burası yanmaması için. Bışkımız kestiğimiz zaman yakmıştır. Bışkımızın kestiği yeri kestik. Ondan sonra aşımızı, uygun bir aşımızı, kalemimizi aldık. Kalemimizi hemen 3 barnak bu yandan, 4 barnak bu yandan kesiyoruz. Kestiğimiz zaman aşımızı düzgün bir şekilde aşı şeklinde aşımızı cevize uydurup aşı kalemine göre cevizimizi şöyle bir bu yandan kalemimize göre kabuğunu bıçakla yapıyoruz. Yaptıktan sonra kabuğumuzu açıyoruz.
Açtıktan sonra bu 3 barnak bu yandan veya 2 barnak bu yandan gelen kabuk dış sınırına, 4 barnak gelen sınırın da iç kısmına yerleştirip aşımızı şöyle düzgün bir şekilde koyuyoruz. Yapıyoruz. Şurasını şöyle yaptığımız şey aşımız daha uygun kabuğa yanaşsın. Açık yer kalmasın. Aha. Tekrar bir kalem daha alıyoruz. Kalemimizi uygun bir şekilde keselim. Keselim. Kalemimizi uygun bir şekilde. Tabii bu aşılarımız 15-20 gündür buzhanede duruyor. Neden? Aşıladığımız yerde uyur gözler uyanacak. Burada cevizimizin uyur gözleri uyanmış durumda. Bu kendi burada uyanacak. Yapıyoruz. Yaptık. Tekrar aynı işlemi tutmak için şöyle bu yandan aşımıza göre cevizimizin kabuklarını yırtıyoruz ve kabuklarımızı bıçakla açıp böyle hemen aşımızı yerleştiriyoruz. Yerleştirdik. Şuradan şöyle açık kestiğimiz zaman kabuk aşımızın kestiği yere yatsın. Bu gözlerimiz daima dışarıda olsa daha uygun olur. Tamam. Aşımız bitmiştir. Malzememiz bant. Bu çivi de olabilir. Bandımızı bantla bunu sıkı şekilde bantlıyoruz. Sıkı şekilde olacak. Hava almayacak. Tabii şu bölgeleri de yapıştıralım. Yapıştıralım.
Cevizimiz. Bu kalemlerimiz tabi cevizin kalınlığına, büyüklüğüne göre. Bu ince olduğu için cevizimiz ince kalem vurduk. Bunun yanı sıra bu kalemler ağaç büyük böyle gövdeye yakın olduğu zaman büyük kalemlerde olabilir. Şimdi aşımızı yaptık. Aşımızı yaptıktan sonra aşı macunumuzu hava almasın diye bu bölgelerimize bıçakla peydahlediğimiz yerlere sürüyoruz. Neden? Hava almaması için. Aşı macunumuzu sürelim. İnşallah aşımız tutar. Buralara sürdüğümüzün sebebi de bantlardan, sürdüğümüz bantlardan, poli bandımızdan hava almasın. Bura çivi de olabilir bu. Tabi çivi bant daha uygun olduğu için bandına yaptık aşımızı. Sürüyoruz. Şu bölgelere aşımızın bu bölgelerinde hava sıcak Haziran aylarında geç uyandığı için yanmaması için, güneş etkisini göstermemesi için yaptık. Tamam. Aşımız buralarda. Buralara dikkat edelim. Hava almasın. Buralara sürdüğümüzün güneş yakmasın. Aşımızı yaptık. Bu arkadaşımız bura hemen 70-80 civarında ceviz ağacı uygulamış. Bunların içine dölleyici olarak şey dikti, memnun değilim diyor. Bir kısmını dölleyici olarak koyduk. Buraya anaçlı olarak cevizimizi aşıladık. İnşallah ceviz aşımız tutar. Bu kalemlerimiz Mayıs sonuna, Haziran başına göre uyanmaya başlar. Uyandıktan sonra bakarız bu bahar son aylarında bantlarımızı bıçakla şöyle çizgi yaptığımız zaman kendi kendine o açar. Burada bu aşımızı 4 tane 3 tane gibi de vurabiliriz. Vurduğumuz zaman bu aşıları teke düşürsek de olur. Çünkü ağacımız genç. Genç olduğu zaman bu yarayı kapatır. Yaptığımız aşı da kabuk aşısıdır. Şu anda Göller bölgesinde Akkeçili köyünde aşımızı tamamlamaktayız.
İnşallah aşımız tutar. Şimdi bu aşılarımızın yani gözlerimizi sağlam yerde buzdolabında hava almadan sakladıysak aşılarımızın tutma olasılığı %80 gibi diyebilirim. Yani bu yaptığımız aşıları da gösterebilirim. Geçen yılki aşıladığımız aşıları da yerinde gösterebiliriz. Bu aşı kalemini sağlam yerde sakladığımız zaman hava almazsa tutma olasılığı %80, %90 gibidir. Yaptığımız aşı gördüğünüz gibi kabuk aşısı. Biraz önceki çektiğimiz videonun aşıladığımız aşı geçen yıl aynen böyleydi. Aynen böyleydi. Bu böyle oldu. Gölgesinde 2-3 kişi oturur hale geldik. Hatta bu vurduğumuz aşıların birkaç tanesini de keseceğiz ha. Keseceğiz. Çünkü neden? Biz tutmaz diye vurduk bunu. Maşallah hepsi tuttu. Yani bir kısmını da bunu keseceğiz. Budamada şunları aralama yapacağız. Aşımız geçen yıl aynı böyle anızıydı. Çöpüdü bu. Çöp çöp bildiğiniz çöpüdü. Ama bu yıl maşallah vurduğumuz aşılar böyleydi bak. Aşıyı vur vur asıl asıl. Bak aşı böyle. Bu aşı geçen yıl böyle anızıydı anız. Aynen böyle vurduğumuz. O bir önceki vurduğumuz yerlerde 2 yaşındaki vurduğumuz aşılarda birer ikişer kilo ceviz almaya başladık. Ceviz aşısıyla bir merak ettiğiniz bilginiz varsa yorumlarınızı bize atın. Yardımcı olmaya çalışırız. Teşekkür ederim.
Ceviz aşısıyla bir merak ettiğiniz bilginiz varsa yorumlarınızı bize atın, yardımcı olmaya çalışırız. Teşekkür ederim.